Yıl bin dokuz yüz on beş. Kaynamada bütün Avrupa. Barut kokusu gelmede dört yandan, yeryüzü kaynamada.
Ateş, ölüm, kan. Ateş, ölüm, kan.
Ülkeler sıkarken birbirine yumruğunu, insanlık adına insanoğlu veriyor belki son soluğunu, savaş çığlıkları yükseliyor gökyüzüne. Analar, bacılar, dedeler kan ağlamakta beride.
Hamilton karar vermiş, şu boğazların sahibi olacakmış. Bugün değilse yarın, geçip Çanakkale'den hesapları, İstanbul'u almak ister İngiliz cenapları. Sonra da hasta adamın mirasını bölüşmekmiş hülyaları.
Boşalmış beş kıtanın bütün denizleri, Çanakkale olmuş sanki geçit yeri. Karadağlısı, Fransızı, İngiliz'i. Kendi geldiği yetmiyormuş gibi yanında bir de Zelandalısı, Hintlisi.
Fakat bu hesapta aldanmadalar. Her hasta mutlaka ölmez. Türk'ü öldü sanmada haksızlar. Daha dün Türk'tü dünyanın efendisi. Ne çabuk unutmada insan hafızası.
Asırlarca söylenirken dillerde bizim şarkımız. Medeniyet bizimle doğdu, hakka merdiven oldu ırkımız. Son rütbemizdi şehadet, ölümden yoktur korkumuz. Birlik olur ölümüz dirimiz. Çelikten bir orduya bedeldir ırkımız.
Ben ezelden beri hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Her bucaktan mantar gibi bitiyor çelik ordular. Denizden, gökten Çanakkale'yi topa tutuyorlar. Aç toprakları koç yiğitler bedenleriyle doyuruyorlar.
Adım atamaz siperden öteye düşman, ölmeden en son kahraman.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Birbirine karıştı varlıkla yokluk. Çelik zırhlılarla iman dolu göğüsler. Ölen ölür, kalanınsa kanı göğsünü süsler. Bire beş, beşe on gelmede düşman. Ortada zaferden eser yok, geride kalan.
Ölüm, ölüm, ölüm ve bir de kan.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır.
Mehmetçik azaldıkça yeniden bileniyor. Allah Allah narası topları susturuyor. Kandan başı dönüyor çarpışanların. Durmazsa bu akın, duracak hayat yarın.
Toz yerine uçuyor kollar, başlar, bacaklar. Son ümitle son defa saldırıyor Anzaklar. Uğrattık Anzakları süngümüzle bozguna. İlk gününde mığlandı düşman arı burnuna.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Durur mu düşman? Bir daha, bir daha deneyecek şansını. Kendi ateşi dokunmuyor nasıl olsa. Ta Hint'ten, Kanada'dan getirmiş paşasını.
Harp şiddetlendi, yeniden saldırıyor. Gök, deniz, sağlarda yetişmeyecek ölüler diriliniz.
Ben size taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum deyince Mustafa Kemal erlerine, hepsi gülerek koştu ölüm siperlerine.
yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beş Seddülbahir köyündeyiz. Altı taburla çıktı kıyıya İngiliz. Bir siper verdiler Ezineli Yahya Çavuş'a. Etten, kemikten bir hisar oldu düşmana. Altı düşman taburunu on saat kıyıda tuttu altmış üç atsız kahramanla.
Bir kahraman takım ve Yahya çavuştular. Tam üç alayla burada gönülden vuruştular. Düşman tümen sanırdı bu şahane erleri. Allah'ı arzu ettiler, akşama kavuştular.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı, düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı, verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Ben Mehmetoğlu Seyit'im. İlişti gözüme iki yüz on beş okkalık mermi. Canı çıkmadan koç yiğidin vatan borcu biter mi? Bismillah dedim ta yürekten, sürdüm namluya birincisini. Sıyırdı geçti o ışını direkten. Peşinden ikinci mermiyi gönderdim hedefe. Hak için atış üçtür diye. Üçüncü mermi elimde, namlu da hedefte. Şimdi mi? Şimdi o ışın suların dibinde beklemekte.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu eda fışkıracak toprağı sıksan şu eda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Sevinçle tırmanıyor düşman Conk bayırını. Sanır ki kimse durduramaz bu akını. Uçarak bir hamlede fundalıklı sırtlardan tam vaktinde yetişti Mustafa Kemal adlı yüce kahraman.
Yıldırım sedasıyla dedi eşsiz çocuklar. Önünüzde biliniz mutlak ölüm var. Doymayan topraklara akıtıp temiz kanımızı mutlaka kurtaracağız vatanımızı.
Üstünlüğü vermeyiz hiçbir savaşımızda. Öndeyiz Mustafa Kemal durdukça başımızda. Gözleri ufku kollar, parmakları enginde. Arzın göğsü kabarır, o varken üstünde. Güneş daha kaç kere aydınlatsa cihanı, bir kahraman millet ki bu yazılamaz destanı.
Heybetli ordulara mezar oldu bu toprak. Artık Çanakkale'ye kimse saldırmayacak.
İnsanlığı koruduk biz Çanakkale önünde. Göğsümüz bir iman kayasıdır, dün de böyleydi, bugün de.
Ey Çanakkale, şehitler toprağı! Son savaşta vatanın iki yüz elli bini koynundadır. Gencecik fidanları, dalı, yaprağı.
Sana destanlar gerek, tarihin görmediği destanlar gerek. Yakılmaz ağıt destanına ancak denizler olmalı kağıt.
Ey Çanakkale, ey aziz vatan! Erlerinin nöbetinde sonsuza kadar Türk yurdu kalacaksın. Nesilden nesle hep sen anlatılacaksın, bizimle birlikte zafer türkülerine katılacaksın.
Dalgalar sende şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.